Sonra.
Bu haberimizde skolyozdan bahsedeceğiz size sevgili izleyiciler. Skolyoz yani omurga eğriliğinden bahsedeceğiz. Doçent Doktor Nurullah Ermiş bize bir operasyondan sonra yeniden hayata dönüşü anlatıyor. İzliyoruz.
Omurga eğriliğinin tedavisinde umut veren yöntem. Yeni geliştirilen teknikle skolyoz yani eğrilik tek bir operasyonda tedavi edilebiliyor.
I am fine today because I can change my life after the operation, inshallah.
Zeynep Hanım Irak'tan gelen bir hasta. 8 yaşından beri skolyoz hastası. Omurgasındaki 147 derecelik eğrilik nedeniyle nefes alamayacak, yürüyemeyecek hale geldi.
Evet sevgili izleyiciler, bu haberimizde skolyozdan bahsedeceğiz. Omurga eğriliğinden. Irak'tan geldi hastamız, adı Zeynep. Tam 147 derece omurga eğriliği var kendisinin.
Zeynep'in doğuştan gelen bir skolyoz rahatsızlığı var. Kendisinin ailesini sorguladığımız zaman 4 kardeşinde de olan bir problem bu. Bu doğuştan skolyoz omurgaların normal gelişememesi, bitişik olması, anne karnından itibaren bitişik olmasından dolayı büyümeyle beraber omurganın eğrilmesine sebep oluyor. Zamanında tedavi olamaması hem bulunduğu ülkenin şartları hem de teknoloji gelişmelerden dolayı bu tedavi alamamış olmasından dolayı çok ilerlemiş durumda. Şu an yürüyüşüne engel olacak durumda. Nefes alması çok ciddi derecede etkilenmiş.
Sıklıkla ergenlik yaşlarında kız çocuklarında görülen skolyoz, vücudun şeklini bozmakla kalmıyor, akciğer, kalp problemlerine yol açarak insan hayatını tehlikeye sokuyor.
Belli bir süre sonraki, bu süre birkaç sene olacaktır, oksijen maskesiyle uyumak zorunda kalacak. Daha sonra bütün gün oksijen takviyesi almak zorunda kalacaktır ki bu akciğer yetmezliğine ve diğer problemlere sebep olacaktır.
Zeynep'in ameliyatı yaklaşık 7 saat sürdü. Ameliyat çok başarılı geçti. İç organları ile ilgili daha rahat nefes alabilmesi için müdahale edildi. Bir hafta içinde ayağa kalktı.
Evet sevgili izleyiciler, geçen hafta doçent doktor Nurullah Ermiş'in bir skolyoz ameliyat vakasını çekmiştik sizler için. Şimdi bakalım ameliyattan sonra hastamız nasıl, kendini iyi hissediyor mu? Ne kadar bir düzelme oldu? Beraberce izleyelim. How are you? Nurullah Hocam, ameliyatı gerçekleştirdiniz, bir hafta oldu. Nasıl bir ameliyattı? Nasıl geçti ameliyat?
Biz akciğerlerini, diğer organlarını rahatlatmak amacıyla bir ameliyat planlamıştık. Yaklaşık 6-7 saat süren bir ameliyatımız ve bir gün yoğun bakım takibimiz sonucunda istediğimiz seviyeye Zeynep'i getirmiş olmanın mutluluğu içerisindeyiz.
After operation, because my appearance be beautiful more after the operation. Alhamdulillah.
Ölüme bile yol açan skolyoz artık tek operasyonda tedavi edilebiliyor. Bu da Zeynep Hanım gibi binlerce hasta için daha iyi bir yaşam sürebilme anlamına geliyor.
Peki hocam, Zeynep daha erken gelseydi yürümesi ya da postürü daha da çok mu düzelirdi?
Tabii ki Şimdi burada eğrilik ilerledikçe kaburgaların şekli de bozuluyor. Kürek kemiklerinin şekli bozuluyor. Bu deformitelerin oluşması ve vücudun esnekliğinin yitirilmesinden sonra bizim aslında elimizde yapabileceğimiz şey sayısı az. Ya da bunları düzeltmek için yapılması gereken ameliyatlar çok çok daha riskli hale geliyor. Yani ağaç yaşken eğilir misali çocuklar da yaşı ilerlemeden bize başvurdukları zaman bütün problemleri düzeltebiliyoruz.